Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Bugünkü şipşak tarifim bu gördüğünüz çıtır çıtır ama yumuşacık ve çok lezzetli sarımsaklı ekmek. Bu harika lezzet için malzeme de çok az. Sadece ekmek, sarımsak, zeytinyağı, bir kaşık tereyağı, toz biber ve kaşar peyniri. Bir kaşık tereyağını, sarımsak ve zeytinyağını güzelce karıştırıp kenara alıyorum. Şimdi de ekmekleri keselim. Ben francalı ekmek kullanıyorum. Siz istediğiniz ekmeği, hatta bayatlamış ekmeklerinizi bile kullanabilirsiniz. Ekmekleri de fikir olsun diye iki çeşit keseceğim ben. Şimdi hazırladığım sarımsaklı yağı ekmeklerin üzerine sürüyorum. Peyniri de üzerlerine koyduktan sonra birazcık kırmızı toz biber serpeceğim. Bazı tariflerde maydanoz da koyuyorlar ama ben tercih etmedim. Siz isterseniz koyabilirsiniz. İşte ekmeklerimiz hazır. Şimdi 200 derece sıcak fırında kaşar peynirler kızarıp erimeye başlayana kadar ortalama 10-15 dakika arası fırına yolluyorum.
İşte sesi duyuyorsunuz. Fazla söze gerek yok. Hem çıtır çıtır hem de yumuşacık. Hadi siz de hemen mutfağa. Şimdiden afiyet olsun. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.